Merhaba sevgili C T Haber T V izleyicileri. Söz sizde mikrofonları yine Nevşehir merkezde. Bugün farklı bir gündemimiz var. Hayatınız bir film olsaydı türü ne olurdu? Haydi gelin. Bir günlüğüne görünmez olsanız ne yapardınız?
Dünyadan kaybolmak isterdim.
Dünyadan kayboldunuz zaten, görünmezsiniz. Dünya üzerinde görünmezsiniz. Ne yapardınız?
Öyle devam ederdim.
Kendiniz olarak.
Hı hı.
Hayatınızdan kendinizden memnun musunuz?
Hayır.
Neden kendiniz olarak devam ediyorsunuz?
Bilmiyorum, öyle istedim.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkan olmak isterdiniz?
M H P.
Neden?
Seviyorum.
Peki hayatınız bir film olsa türü ne olurdu?
Onun orasını bilmiyorum.
Komedi, trajedi, dram, aksiyon.
Dram.
Neden?
Hayatımız dram üzerine çünkü. Öyle söyleyeyim yani.
Vallahi ben ne bileyim. Gerçekten bilemiyorum.
Görünmez olsanız ne yapardınız?
Hiç düşünemiyorum.
Peki Nevşehir'de başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Belediye başkanı olurdum.
Sabah uyandığınızda başka birisi olarak uyanacaksınız. Kim olarak uyanmak isterdiniz?
Kendim olarak uyanmak isterim.
Neden?
İşte kendimi çok seviyorum.
Peki hayatınız film olsa türü ne olurdu?
Vallahi ona hiçbir şey diyemeyeceğim.
Komedi mi olurdu, dram mı, trajedi mi, aksiyon mu?
Komedi.
Belediye başkanı olurdum.
Neden?
E, şimdi millete hizmet için. Daha iyi bir e, şey, insanlara daha gezmek için, mesela diyelim ki esnafları gezmek için, dertleri anlamak için, e, ne diyeyim, e, ha millet şu an perişan, doğru mu? Milletin derdi çok.
Peki sabah uyandığınızda başka birisi olarak uyanacaksınız. Kim olarak uyanmak isterdiniz?
E, eşimle.
Eşiniz olarak mı uyanmak isterdiniz?
Ha kendim mi uyanmak <laughs> istiyorum? <laughs> Teşekkür ederim.
Görünmez mi olsak?
Evet.
Ne yapmak isterik lan?
Bir şey gelmedi aklıma. Bir gün görünmez olsam bir günlüğüne ne yapardın?
Başka bir soru sor yahu.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Nevşehir'de belediye başkanı olurdum. Her şeyi herkesi hizaya getirirdim.
Peki sabah uyandığınızda başka biri olarak uyanacaksınız. Kim olarak uyanmak isterdiniz?
Cumhurbaşkanı olmak isterdim.
Aynen.
Neden?
Her şey elinde.
Her şey elinde.
İki dudağın arasında.
Peki hayatınız bir film olsaydı türü ne olurdu?
Biz onları bilmek.
Komedi mi, dram mı, aksiyon mu?
Geçti onlar bizden.
Ya ne, ne isterdin hani?
Yok, ben bir şey istemem. Sen geçsin iste.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir günlüğüne görünmez olsam istediğim ülkelere giderdim. Yani e, ilk baş İspanya benim hayalim, oraya gitmeyi isterdim. Gezerdim oraları.
Nevşehir'de bir başkan olsan ne başkan olurdun?
E, belediye başkanı olurdum.
Neden?
Neden? Çünkü herkes e, hani onun sözünü dinliyor, onun dediklerini yapıyor vesaire olduğu için o yüzden isterdim.
Neleri değiştirmek isterdin?
Neleri değiştirmek isterdim? Mesela çevrelerde çok kedi, köpek vesaire var ve o hayvanların çoğunu yerde besliyorlar. Mama kabı falan koyardım. Hani onlar daha çok beslensin falan filan diye.
Peki bir sabah uyandığında başka birisi olacaksın. Kim olarak uyanmak isterdin?
Elon Musk.
Neden?
Zengin olduğu için.
Peki hayatın bir film olsaydı türü ne olurdu?
<laughs> Komedi.
Neden?
Ee, neden? Komedi filmini çok severim izlemeyi falan ve hayatımda komedi bir geçmesini çok isterim.
Onu bile hayal edecek gücüm yok şu anda.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkan olmak isterdiniz?
Hmm. Çevre.
Neden?
Şu, şu halimizi görmüyor musun? Nisan ayında kar yağıyor.
Ee,
Konusunda çok hassasım o yüzden.
harika. Peki sabah uyandığınızda başka birisi olarak uyanacaksınız. Kim olarak uyanmak isterdiniz?
Bilemiyorum. Bir fikrim yok.
Yerinde olmak istediğiniz bir kişi yok mu?
Yok. Hayatımdan memnunum.
Peki hayatınız bir film olsaydı türü ne olurdu?
Hmm, belgesel.
Hiç düşünmedim.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkan olmak isterdiniz?
Ne başkanı olmak isterim? Kadın kolları diye düşündüm. Kadınlar için yapılabilecek bir şey.
Ne yapmak, neleri değiştirmek isterdiniz?
Kadınların aktivitesini daha çok fazlalaştırmak. Park bahçelerde bayanlara spor alanları yok özel olarak. Onları yapmak isterdim.
Peki sabah uyandığınızda başka biri olarak uyanacaksınız. Kim olarak uyanmak isterdiniz?
Kim olarak? Kendim olmak isterdim. <laughs> Başka istemezdim.
Kendinizden memnunsunuz.
Evet.
Peki hayatınız bir film olsa türü ne olurdu?
Bir daha söylesene.
Hayatınız bir film olsa türü ne olurdu?
Türü ne olur? Onu bilemiyorum.
Aksiyon, komedi, dram.
Aksiyon olmaz herhalde ama bilemiyorum. <laughs>
Olabilir her şey, bilmiyorum.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsan ne başkan olmak isterdin?
Belediye.
Neden?
Ya etrafı falan, yani insanlar için daha güzel şeyler yapmak isterdim.
Neyi değiştirmek isterdin?
Çevreyi kötü e, mesela uyuşturucu falan oradan korumak isterdim. Etrafı.
Peki sabah uyandığında başka biri olacaksın. Kim olarak uyanmak isterdin?
Bilmiyorum. Ah, şu an aklıma biri yok.
Yerinde olmak istediğin birisi yok mu?
Aklıma gelmiyor şu an ya.
Peki hayatın bir film olsaydı türü ne olurdu?
Herhalde gerilim gibi bir şey.
Vallahi bilmiyorum ki ne yapacağımı.
Görünmezsiniz. Ne yaparsınız?
Bilmiyorum. Hiç düşünmedim.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkan olmak istersiniz?
Belediye başkanı olmak isterdim.
Neden?
Ne bileyim, şehri yönetirdim işte.
Neyi değiştirirdin?
Bilmem, düşünmedim. Onu olunca bakarız ya.
Peki hayatın bir film olsaydı türü ne olurdu?
Hmm, bilmiyorum.
Dram, komedi, aksiyon, gerilim.
Aksiyon olurdu herhalde ya.
Neden?
Bilmiyorum, gençiz o yüzden. Her şeyi yapıyoruz.
Peki sabah uyandığında başka birisi olarak uyanacaksın. Kim olarak uyanmak istersin?
Polat Alemdar.
Neden?
Ne bileyim, özeniyorum filmleri falan.
Bir günlüğüne görünmez olsan ne yapmak isterdin?
Anlamadım ki. Ee,
Görünmez oldun, ne yapmak istersin?
ne yapmak isterim? Yani girilmesi yasak olan yerlere girmek isterdim.
Nereye mesela?
Neresi yasak?
Yasak olup giremediğin ve çok merak ettiğin yer neresi?
Ee, böyle şeye girerdim abla ya da mesela geceleri bazı korku evler oluyor ya. Mesela yani böyle yıkık dökük evler oluyor. Korkunç oluyor işte. Onlara girerdim. Ondan sonra mesela insanların yanına giderdim. Benim hakkımda arkamdan konuşuyorlar mı falan diye. Böyle. Böyle yani.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsan ne başkanı olurdun?
Futbol büyük ihtimalle. Yani futbol şeylerini kontrol eden başkan olmak isterdim.
Neden?
Seviyorum çünkü yani hem de çok eksik olduğunu düşünüyorum futbolla alakalı Nevşehir'in gelişmesi, gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle.
Peki sabah uyandığında başka biri olacaksın. Kim olarak uyanmak istersin?
Cristiano Ronaldo.
Neden?
Bilmem abla, yani çok özenilmesi gereken bir insan diye düşünüyorum.
Peki hayatın bir film olsaydı türü ne olurdu?
Harry Potter olmasını isterdim.
Türü.
Ha, türü mü? Ee, aksiyon filmi, korku filmi de olabilir.
Neden peki?
Aksiyon filmi olması iyi olur. Yani hayatım aksiyon olur. Korku filmi olması da yani on, öyle oraların yaşanabildiğini hissetmek. Yani korkmak biraz.
Peki mevcut hayatının türü ne şu an?
Türü yani film olarak mı? Karışık aksiyon diyelim. Bazen öyle üzüntü, romantizm falan öyle.
Banka soymak isterdim.
Nevşehir'de bir şey başkanı olsan, bir başkan olsan ne başkanı olmak isterdin?
Turizm.
Neden?
Çünkü yani turizm açısından zengin olduğu için e, şehrimiz o yüzden.
Değiştirmek istediğin ne olurdu?
Çok fazla bir şey olmaz. Ben memnunum. Öyle aynı devam etmesini isterdim.
Peki sabah uyandığında başka biri olacaksın. Kim olarak uyanmak istersin? Hayatın bir film olsaydı türü ne olurdu?
Komedi.
Ülkemi zenginleştirmek isterdim.
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkanı olurdunuz?
Valla Nevşehir'de neyi geliştirecek? Her şey zaten var. Değişecek bir şey yok küçük şehirlerde ki.
Sabah uyandığınızda başka biri olacaksınız. Kim olmak isterdiniz?
Valla Fatma anamız olmak isterdim.
Peki hayatınız film olsa türü ne olurdu?
Film.
İnsanlara imanı, inancı anlatmak isteyen bir film olsun isterdim.
Bir günlüğüne görünmez olsanız ne yapmak isterdiniz?
Ne yapayım ben? Bir şey yapamıyorum ben.
Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Ama ben ne alacak alayım? Ben başkanla işim yok benim.
Düşmanlarımın yanına giderdim, orada dururdum. Ne konuşacaklar hakkımda diye. Okul müdürü.
Neden?
Öğrencilere eziyet ederdim.
Neden? Bir öğrenciyiz değil mi?
Bana yaptıklarını yaşatırdım yani ben de öğrencilerime.
Anladım. Peki sabah uyandığında başka birisi olacaksın. Kim olarak uyanmak istersin?
<laughs> Bilmiyorum. Bunu
Ben o cevabı bir daha alabilirim.
Van'dan ara.
Neden?
Bir nedeni yok. Icardi'ye geri dönmek için. Ama gerek yok bence. Icardi daha iyisini buldu.
Peki hayatınız film olsa türü ne olurdu?
komedi.
Korku.
Korku neden?
Çok fazla şey yaşadım çünkü.
Dünyayı fethederdim hani. Hep paraları ben alırdım herhalde, bilmiyorum da. <laughs>
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkanı olurdunuz?
Parti başkanı olmazdım. Vallahi şey, herhalde şu şeyler var ya. Ne diyeyim mesela ona, ne diyeyim?
Ne başkanı?
Sendika başkanı da olmam.
Belediye?
Ben de memurum. Belediye başkanı zor ya. Bu
Olacaksınız, olabiliyorsunuz. Bir başkan olacaksınız. Ne, kim oluyorsunuz?
belediye başkanı olsam diyorsunuz öyle mi? Belediye başkanı olsam ilk önce yolları bir çözerdim. Trafik sıkıntısı en büyük sıkıntımız o. Bir çevre yol yapardım. Yani yani onları
Peki sabah uyandığınızda başka biri olacaksınız. Kim olarak uyanmak istersiniz?
Ferdi Tayfur <laughs> seviyorum.
Neden?
<laughs>
Peki hayatınız film olsaydı türü ne olurdu?
Herhalde aşk mı olurdu ki artık, ne olurdu başka? Öyle değil mi, öyle şeyler? He, öyle olurdu.
Bir günlük görünmez olsaydım ne yapmak isterdim? Güzel soru. Sarrafları gezerdim. Sarrafların altın fiyatını ne kadar alıyorlar?
Yalnızca gezer miydiniz?
Gezerdim yalnızca. <laughs>
Peki Nevşehir'de başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Belediye başkanı olurdum öncelikle. Çok saygı duyuyor.
Neden?
Çok saygı duyuyor. Yapılacak çok işleri var. Ee, onları yapardım. Mesela bu getto mahallelerimiz var bizim. Karasok olsun, Erikli olsun. Onlara gezer. Gerçekten onlar o mahallelerde yaşayan insanların belediye başkanına ve insan Nevşehir halkına ihtiyacı var. O şekilde bir yardımda.
Bir sabah uyandığınızda başka biri olacaksınız. Kim olarak uyanmak isterdiniz?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki reis.
Neden?
Yani neden? Ee, seviyoruz reisi. Seviyoruz.
Hayatınız film olsa türü ne olurdu peki?
Psikoloji olurdu muhtemelen.
Hiçbir fikrim yok. <laughs>
Peki Nevşehir'de bir başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Spor başkanı.
Neden?
Sağlık için.
Peki sabah uyandığınızda başka biri olacaksınız. Kim olarak uyanırdınız?
Kendim.
Kendinizden memnunsunuz. Hayatınız film olsaydı türü ne olurdu?
Macera olabilirdi.
Neden macera?
Aynı olmaması için sürekli değişmek. Evet.
Rasim Arı.
Rasim Arı mı olurdun?
Ee, şey, adı neydi? Recep Belediye şey orada. Recep Tayyip Erdoğan.
Peki sabah uyandığında başka biri olacaksın. Ne olarak uyanmak istersin?
Polis.
Polis mi olarak uyanmak istersin?
Doktor. Doktor.
Günlüğüne görünmez olsanız ne yapmak isterdiniz?
Vallahi ne yapayım? Her şeyi yapardım. Hay
Mesela
Gezerdim, eğlenirdim. Ondan sonra
bunları görünürken de yaparsınız ama görünmez oldunuz.
türlü düşünürdüm ya kendimi. Başka bir şey dedim.
Peki Nevşehir'de başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Vallahi <laughs> bilmiyorum ki ne oluyor. Bilemiyorum ne diyeyim her türlü.
Peki sabah uyandığınızda başka biri olacaksınız. Kim olmak isterdiniz?
Ya bilemem ya. Şu anda kafam bir milyon.
Ne yapardınız?
Görünmez olamak gibi.
Vallahi bir günlüğüne görünmez olsam bir tatile giderdim herhalde.
Görünürken de tatile gidersiniz, görünmezsiniz. Ne yapardınız?
Hiç bilemiyorum.
Peki Nevşehir'de başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Ee, başkan olmak istemezdim Nevşehir'de.
Peki sabah uyandığınızda başka biri olacaksınız. Kim olarak uyanmak istersiniz?
Büyük ihtimalle babam babamın yerine olmak isterdim.
Neden?
Onu çok seviyorum çünkü.
Peki hayatınız film olsa türü ne olurdu? Aksiyon, korku, komedi.
Komedi olurdu.
Vallahi hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Peki Nevşehir'de başkan olsanız ne başkan olurdunuz?
Hiçbir başkan olmak istemiyorum burada.
Sabah uyandığınızda başka biri olacaksınız. Kim olarak uyanırsınız?
<laughs> Vallahi kendimi tanıyamıyorum ki şu günlerde. Gerçek diyorum yani.
Peki kim olmak isterdiniz? Kimin yerinde olmak isterdiniz?
Vallahi hiç aklım ermiyor o işlere.
İdolünüz yok mu, sevdiğiniz birileri?
Yok, hiç yok, hiç yok.
Peki hayatınız film olsa türü ne olurdu?
Hayatım zaten film ya. Gece gidiyorum, gündüz geliyorum işte.